Ha, ne? Bir saniye. Şu müziğin sesini kapatın lan. Kapatın şu müziğin sesini. He alo hocam geliyor şimdi. Efendim kimsin buyur. Avrupa Seks Olimpiyatları. Evet. Beşiktaş'ı aranızda görmek istiyorsunuz. Sebep? <laughs> Estağfurullah canım, estağfurullah. Ya tabii şimdi Beşiktaş olarak yani seks bizim için bir yaşam stili tabii. Neden olmasın? Katıl... Bir saniye, hatta biri var hocam, bir saniye bekler misin? Efendim? Brazzers mı? <laughs> Ne diyorsun? Evet. Beşiktaş'ın filmini yapmak istiyorsunuz. Hmm, ismi nedir filmin? Beş tavuk bir horoz mu? <laughs> Lan yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan böyle düzene. Ne istiyorsunuz lan Fenerbahçe'den? Nedir lan bu Fenerbahçe düşmanlığı? Her yerde bir Fenerbahçe düşmanlığı. Nedir lan bu? Sürekli bir saldırı altındayım. Sürekli bir operasyon çekilmesi. Nedir lan bu? Ne, ne yaptı lan bu Fenerbahçe size? He? Ne yaptı? Benim canım taraftarım deplasmanda stada giremiyor. Biletini almış stada giremiyor. Niye, niye, niye? Başkanım gidiyor olayları çözmeye çalışıyor. Başkanıma saldırıda bulunuyorlar. Oyuncularıma saldırıda bulunuyorlar. Ne istiyorsunuz lan Fenerbahçe'den? Ben niye daha sezonun başında böyle bir operasyon altındayım? Niye bana sürekli operasyon çekiliyor? Hay senin operasyonuna sıçayım ben. Ne operasyonmuş arkadaş be? Operasyon, operasyon. Operasyon bahçe be. Ulan ülkede biri osursa Fenerbahçe'ye operasyon çekiliyor zaten. Lan oğlum senin başkanının sahada ne işi var? Ne işi var ya başkan? Nerede görülmüş bir başkanın rakip takım taraftarının önünde böyle sahada yürümesi ya? Olaylar kışkırtıyor, kışkırtıyor. Ondan sonra bana operasyon çekiliyor. İyi alıştı bunlar he. Benim stadımda taraftar sahaya girer, taraftarı döverler. Senin stadında maç bitmiş, maçtan sonra gelirler stat müdürünü döverler. Üstelik bunları yaparken hem yendik hem dövdük diye dalga geçerler. Sonra da kendi başlarına gelince bize operasyon var. Operasyon çekiyorlar. He öyle hem yendik hem dövdük diye dalga geçersen İzmir'de de hem dayak yer hem de üç puandan olursun. Ya adam kendi kendine operasyon çekiyor, farkında değil akrabam. Ulan ne güzel iki sıfır öndesin. Hakem Göztepe'yi bir ton doğramış. Her şey istediğin gibi gidiyor. Tak, başkanın sahaya giriyor. Takımın bütün dengesi şaşıyor. Ondan sonra maç iki iki bitiyor.
Ama hakikaten haklı adam. Çünkü hakeme yazıklar olsun. Başkanın düştüğü pozisyon bence penaltıydı akraba. Niye ulan niye? Ulan bu nasıl bir kahpe düzen lan? Nasıl bir kahpe düzenle karşı karşıyayım ben? Kahpe, kahpe düzen he. Öyle bir kahpe düzenle karşı karşıyayım ki hakkım yenilen maçta bile bana iftiralar atılıyor. Efendim taraftarım stada alınmıyor. Efendim başkanıma saldırılı, başkanımı yere düşürdüler. Böyle bir şey var mı la? Dünyada böyle bir örneği var. Başkan yere düşeni. Başkanımı arkadan itiyorlar. Oyuncularıma saldırıyorlar. Lan ne Fenerbahçe'ymiş be. Yiye yiye bitiremediniz lan. Tamam bibişim. Tamam canımın içi. Tamam bibişim. Ben seni ararım tamam. La oğlum kapat artık yeter ya. Yeter, sabahtan beri seninle konuşuyorum. Kapat artık yeter. Of ya, kusura bakmayın akrabam, sabahtan beri telefona taktılar bizi ya. Evet, konumuz nedir? Heh, Fenerbahçe. Ah Fenerbahçe, ah ah canım Fenerbahçe, ah. Oğlum sen niye böyle bahtsızsın la? Niye bütün böyle şeyler hep senin başına geliyor ya? Oğlum yüzün ne zaman gülecek senin la? Ne yaptın? Camiye namaz kıldırmaya giden imama çelme mi taktın? Ne yaptın la? Oruçlu insanların iftar sofralarını mı dağıttın? Ne yaptın la? He? Cuma çıkışı cami için toplanan yardım paralarını mı çaldın? Ne yaptın la? Lan oğlum ayağına paten giyip Kabe'yi tavaf mı ettin? Ne yaptın da Allah bu kadar belanı verdi la? O değil de teyzemin evladı, sen ne güzel top oynuyorsun be. Vallahi imrendim. İzlerken imrendim. Bir benim oynadığım topa bak, bir de Beşiktaş'ın oynadığı topa bak. La oğlum sorma, seks makinasına döndüm la. İnmiyor oğlum bir türlü. Arkadaşları dayak yemiş minibüsçüler gibi saldırıyor takım. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir İmmobile sokuyor, bir Rafa Silva sokuyor. Bir İmmobile sokuyor. La Muçi bile sokuyor artık la. Yeni bir adam aldım ya, Ndour. La kırk metreden trivela asist yapıyor. Kafayı yiyeceğim la. Sürekli sokuyoruz la. Aferin oğlum, aferin. Çok güzel sokuyorsun. Sokmaya devam et. Çok güzel sokuyorsun. İki senedir neredeydin göt? İki senedir neredeydin de bu şampiyon oluyor he? Tam burama gelmiş artık. Tam kesinlikle şampiyon olmam lazım. Dünyaca ünlü hoca getirmişim. Beşiktaş yine her zamanki gibi Los Galacticos'a bağladı. Anlaşılan bu sezon bu tinerci kardeşimle yarışacağım ben. Bu Fener'den bir cacık olmayacağı belli oldu. Gel bakalım ruh hastası gel. Bir de senin kafana vura vura şampiyon olayım gel. Dikkat et de o ruh hastası kafasını vurmasın sana. Arkadaş o kadar gol attım. Bak kaç tane gol attım. İki tane golüm sayılmadı. Sayısız pozisyona girdim, kaçırdım, vurdum, ettim. Lan bir türlü beş olmuyor la. Anlatsana yiğidim. Sen benden beş yemeği nasıl becerdin la? <laughs>